Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ve orada yer alan Victor Nelsson, Galatasaraylı taraftarların kendisini uğurlamasından dolayı çok güzel duygular hissettiğini söylüyor.
Galatasaray Ocak ayındaki transfer hedeflerini belirlemeye çalışıyor. Sarı Kırmızılılar takımdaki yerli rotasyonunu güçlendirmeyi planlıyor. Savunmada çoğunlukla Nelsson ve Abdülkerim'i kullanan teknik direktör Okan Buruk'un Türk bir stoperi kadroya katmak istediği öğrenildi. Galatasaray'da bu bölgede rota yeniden Kaan Ayhan'a çevrilmiş durumda. Daha önce de milli futbolcuyla ilgilenen Sarı Kırmızılılar, Sassuolo kulübünün istediği bonservis bedeli nedeniyle transferden vazgeçmişti. Sezonun geri kalanında savunmada yerli ve tecrübeli bir isim kullanmayı planlayan Galatasaray, 28 yaşındaki futbolcuyu yeniden gündemine aldı. Galatasaray ön liberoya da takviye yapmayı düşünüyor. Teknik heyet her iki bölgede de oynayabilen Kaan Ayhan'ı kadroya katarak bu açığı kapatmak istiyor. Galatasaray'ın milli futbolcu için önümüzdeki günlerde İtalyan ekibi Sassuolo ile masaya oturması bekleniyor.
Şimdi bunun önümüzdeki günlerde tabii Dünya Kupası önceliğimiz olacak ama şunları duyacağız hep takımlardan gelen haberlerde. Bir kere kamplar olacak, antrenmanlar olacak, takip edeceğiz. Antrenmanda kemik sesleri, çok hırslılar, bu arayı değerlendiriyorlar biçiminde. Ve elbette en çok da transfer, acaba takımlar kadrolarını nasıl güçlendirecekler, eksikleri nasıl tamamlayacaklar diye. Sözleşmesi devam eden futbolcuların sözleşmeleriyle ilgili haberler çok var Galatasaray'da. Mesela Kerem'in maaşının arttırılacağı söyleniyor. Yunus Akgün'ün maaşının yine arttırılacağı söyleniyor. Montella'nın Yunus Akgün'ü, ki 11'deki yerini kaybetti ama halen sıkı bir şekilde çalışmalarını sürdürdüğü ifade ediliyor Yunus'un. Tatile çıkmadığı belirtiliyor. Montella'nın Roma'ya teklif edeceğim çok ilginç özellikleri var hücumda şeklindeki sözleri basına, gazetelere yansımış durumda. Deniz Undav'ın ismi geçiyor. Bir santrfor, yerli bir santrfor alınacak gibi görülüyor. Cengiz Ünder yine aynı şekilde ve işte Kaan Ayhan da onlardan biri ve acaba o da kadroya katılabilecek futbolculardan biri mi? Bunu da zaman gösterecek. Victor Nelsson'un açıklamalarını hemen ekranlarınıza getirelim. Onlar da Fransa'nın bulunduğu gruptan öncelikli olarak çıkmayı amaçlıyor.
And they sent me
Galatasaray'ın Danimarkalı futbolcusu Nelsson Anadolu Ajansı'na konuştu.
when I was heading to.
24 yaşındaki oyuncu sarı kırmızılı taraftarların kendisini Dünya Kupası'na uğurlamasından duygulandığını söyledi.
I'm ready to go.
Kendimi inanılmaz mutlu hissettim.
I feel fast, strong.
Danimarka'ya geldiğimde beni karşıladılar.
Yeah, I feel good.
Dünya Kupası için Katar'a gelirken de çok iyi uğurladılar.
I can't wait for the games to come.
Çok güzel duygular yaşadım.
We need to go through the group.
Bu benim için çok anlamlıydı.
That's our main target.
Victor Nelsson, Danimarka'nın Dünya Kupası'ndaki hedefini de açıkladı.
Turnuvaya başlamak için hazırım.
Knockout stages.
Hızlı ve güçlü hissediyorum.
Again, it's the World Cup, the best team this year.
Son şampiyon Fransa, Avustralya ve Tunus'la aynı gruptayız.
It will be difficult, that's our main goal.
Dünya Kupası'nda en iyi takımlar mücadele ediyor.
Oh, it feels amazing. It feels amazing.
Son 16 turuna yükselmemiz gerekiyor.
They welcomed me when I came, and they sent me when
İlk hedefimiz gruptan çıkmak. Bu zor olacak çünkü turnuvada çok güçlü takımlar var. Ancak bunu başarmak istiyoruz.
I was heading to Qatar with the national team.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Milan Torreira'da ısrarcı. İşte yapılacak teklif. Sezon başı sürpriz transfere imza atan Galatasaray, Torreira ve Mertens'i aynı uçakla İstanbul'a getirmişti. Aslan 26 yaşındaki güçlü orta sahayı Arsenal'den kadrosuna kattı. Sarı Kırmızılar Uruguaylı Torreira için İngiliz ekibine 6 milyon euro ödemişti. Galatasaray'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Torreira dev kulüplerin radarına girdi. Orta sahada Oliveira ile yakaladığı uyum ve başarılı futbol ile Okan Buruk'un vazgeçilmez haline gelen Torreira için İtalyanlar devreye girdi. Sezon başı Arsenal'den transfer edilen Torreira bir süredir Milan'ın radarında bulunuyordu. İtalyan devi Uruguaylı orta sahayı kadrosuna katmakta ısrarcı gözüküyor. İtalyan medyasında yer alan habere göre Milan Ocak ayında Galatasaray'ın kapısını son derece ciddi bir teklifle çalacak. 26 yaşındaki oyuncuyu sarı kırmızılı takımdan ayırmak için düşülen rakam ise 15 milyon euro. Milan ayrıca sezon başında gündemde olan Ballo Torreira'yı da takasta kullanmaya hazır. Aslan Dünya Kupası'nda Uruguay forması giyecek başarılı oyuncuyu takımda tutmak istiyor. Geçen yıl Fiorentina'da forma giyen Yıldız'ın 2026'ya kadar sözleşmesi var. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Torreira 15 milyon euroya satılmalı mı? Selçuk İnan'la teknik direktör oldu. Kasımpaşa ile anlaştı. Spor Toto Süper Lig takımlarından Kasımpaşa'nın Şenol Can'dan sonra yeni teknik direktörü belli oldu. Kasımpaşa Selçuk İnan'la anlaşmaya vardı. Ligde 13 maçta 15 puan toplayan ve alt sıralarda kalan Kasımpaşa, Şenol Can ile yollarını ayırdıktan sonra yaptığı teknik direktör görüşmelerinde sona geldi. Kasımpaşa, Galatasaray'da futbolu bıraktıktan sonra Fatih Terim'in yardımcılığını yapan Selçuk İnan ile anlaşmaya vardı. Taraflar arasında da anlaşma sağlandı. Buradan da Selçuk İnan'a hayırlı olsun diyelim. Luis Suarez için Muslera devrede. Bekleneni veremeyen Seferovic'i gönderip yerine çok kaliteli bir golcü almak isteyen Galatasaray'ın en büyük hayali Cristiano Ronaldo. Bu hayali gerçeğe dönüştürmek çok zor görünse de başkan vekillerden Timur 100 yılın transferi için pusuya yatmış durumda. Hazard ve Depay gibi başka yıldızlarla ilgilenen Cimbom, Luis Suarez de listesine ekledi. National ile sözleşmesi sona eren 35 yaşındaki golcü için menajerinin nabzı yoklandı. Muslera da milli takımdan Suarez'e Galatasaray'ı anlatıp onu ikna etmeye çalışıyor. Galatasaray'da yaşanan Suarez hareketi taraftarları da bir hayli heyecanlandırmış durumda. 35 yaşındaki Uruguaylı yıldız isimle ilgili gelişmeler merakla takip edilmeye başlandı.
Montella Roma'ya Galatasaraylı yıldızı önerdi. Roma'da yıllarca futbol oynayıp kariyerini burada noktalayan ve teknik direktörlüğe de Roma'da başlayan Adana Demirspor Teknik Direktörü Montella, Corriere dello Sport'a verdiği röportajda Galatasaray'dan bir futbolcuyu Roma Teknik Direktörü Jose Mourinho'ya önerdi. Montella sözlerinde "Roma'ya Yunus Akgün'ü önerebilirim. Galatasaray'da şu an iyi bir dönem geçirmiyor ama çok ilginç yetenekleri olan bir hücum oyuncusu. Ben hala Roma taraftarıyım. Roma'da doğdum ve büyüdüm. Başka bir takımı tutma ihtimalim yok. O yüzden de Roma'nın başarılı olmasını istiyorum. Roma kesinlikle Yunus'u kaçırmamalı" sözlerini söyledi. Cengiz Ünder olmazsa B planı hazır. Galatasaray Marsilya'dan Cengiz Ünder'i kadrosuna katmak için bastırıyor. Milli oyuncunun transferi gerçekleşmezse Sarı Kırmızıların B planı da hazır. Doğukan Sinik. Hull City forması giyen 23 yaşındaki oyuncu için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi gündemde. Sezon başında Oliveira, Icardi, Mertens ve Mata gibi yıldızları kadrosuna katarak sükse yaratan, Dünya Kupası arasına da zirve hesapları yaparak giren Galatasaray şimdiden devre arası transfer çalışmalarına yoğunluk verdi. Okan Buruk, kanattaki rekabeti arttırmak ve güçlendirmek için Marsilya'da forma giyen Cengiz Ünder'in ismini yönetime vermişti. Sarı Kırmızılar milli futbolcu için bastırıyor. Ancak Cengiz için sonuç alınamazsa B planı Doğukan Sinik olacak. Sezon başında da Cimbom'un gündemine gelen ancak 4 milyon euro bedelle Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City'ye giden 23 yaşındaki futbolcu için de şimdiden nabız yoklanmaya başlandı. İngiliz ekibinde şu ana kadar 10 maçta sadece 300 dakika şans bulan ve henüz kendisini kanıtlayamayan genç oyuncu için Galatasaray yönetimi formülünü hazırladı. Eğer Cengiz transferi gerçekleşmezse Dursun Özbek ve Erden Timur, Doğukan Sinik için Acun Ilıcalı'ya satın alma opsiyonu kiralama teklifi üzerinde görüşecek. Hatırlanacağı üzere Acun Ilıcalı geçtiğimiz haftalarda verdiği bir röportajda Türkiye'den sadece Fenerbahçe ile değil diğer tüm takımlarla da işbirliği yapabileceğini açıklamıştı. Galatasaray'da sürpriz öneri Jordi Alba. Barcelona ile kontratı Haziran 2024'te bitecek 33 yaşındaki Jordi Alba Galatasaray'a önerildi. Galatasaray yönetimi 33 yaşındaki futbolcunun ismini not ederken teknik heyetten bir talep gelmesi halinde ismin gündeme gelebileceği öğrenildi. 33 yaşındaki futbolcu defans hattında sol bek olarak görev yapıyor. 1.70 boyundaki tecrübeli isim bu sezon 12 karşılaşmaya çıkarken 2 de asist yaptı. İspanya milli takım formasını terleten Alba çıktığı 87 maçta 10 gol atma başarısı gösterdi. Oyuncunun Barcelona ile olan sözleşmesi 2024'te bitiyor. Alba'nın güncel piyasa değeri 5 milyon euro. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.